Okulumuzun kütüphanesi iki bin üç iki bin dört eğitim öğretim yılında oluşturulmuştur. Geniş katılımlı bir kampanya sonucu oluşturulan kütüphanemizde binin üzerinde kitap, iki adet internet bağlantılı bilgisayar, beş artı bir müzik sistemi öğrencilerimizin kullanımına sunulmuştur. Tarihte iki yüz bin kitap kapasiteli kütüphanenin kurulduğu İlkler şehri Bergama'da okumanın önemine inanan okulumuz, kütüphanemizin kitap sayısını artırmak için sürekli kampanyalar düzenlemektedir. Fizik, kimya ve biyoloji laboratuvarı aktif olarak kullanılmakta, konu ile bağlantılı deneyler yapılmaktadır.
Ben iki bin dört iki bin beş yılı mezunlarından Merve Özkan. Şu anda Gazi Üniversitesi Edebiyat Öğretmenliği. İyi bir lisede okumak çok önemlidir. Öğretmenlerimizin birebir ilgisi ve verdikleri eğitim sayesinde şu anda olmak istediğim yerdeyim. Bu okulda okuduğum için çok şanslıyım.
İsmim Mustafa Karatosun. iki bin üç iki bin dört eğitim yılı mezunuyum. Atatürk Üniversitesi Edebiyat Öğretmenliği'nde okumaktayım. Geleceğinizi güvenceye almak için bu okulu seçin.
Öğretmenle başlayabilmek için bu okula geldim. Bu okula geldiğimde ise kararımda ne kadar doğru olduğumu gördüm. Siz de bu farkı yaşamaya ne dersiniz?
Öğretmenlik tercihi yaptığımızda okulumuz bize yirmi dört ek puan kazandırıyor. Bu gerçekten büyük bir avantaj.
Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derecede öylesine ki mesela kolların bağlı arkadan, sırtın duvarda yahut kocaman gözlüklerin, beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde.
on altı Mart, Öğretmen Okullarının kuruluş yıl dönümü olması nedeniyle dokuz Eylül Üniversitesi Buca Eğitim Fakültesi Müzik Bölümü öğrencileri ile kutlama töreni yapılmaktadır.
Yüreğinde aşk olmadan geçen her gün kayıpmış. Aşk peşinde neden yalın ayak koştuğunu anladım. Acı doruğa ulaştığında gözyaşı gelmezmiş gözlerden. Neden hiç ağlamadığını anladım. Ağlayanı güldürebilmek, ağlayanla ağlamaktan daima daha değerliymiş. Gözyaşımı kahkahaya çevirdiğinde anladım.